Merhaba, kanalımın değerli takipçileri, hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Ozan Akbaba, Sinem Ünsal ile aşk yaşadığı iddialarının ardından öfkeye kapıldı. Peki aralarında gerçekten neler yaşandı? Tüm gerçeği öğrenmek için bizi izlemeye devam edin. İlk saniyelerde ayrılmayın. Ünlü Türk oyuncu Ozan Akbaba, ünlü oyuncu Sinem Ünsal ile aşk yaşadığı yönündeki iddialara öfkeli bir tepki göstererek sessizliğini bozdu. Ozan ile Sinem'in bir fotoğrafının birkaç gün önce sosyal medyada ve çeşitli magazin sitelerinde gündem yaratması, ikili arasında olası bir aşk olabileceği yönündeki spekülasyonları körükledi. Yıllardır ortak etkinlikler ve projeler aracılığıyla birbirlerini tanıyan iki sanatçı, bu kez spekülasyonların sınırlarını aştığını görünce Ozan'ın bugüne kadarki en sert tepkisini çekti. Ozan, İstanbul'daki bir restorantın dışında gazetecilerin yanına yaklaştığında, "Bu kabul edilemez. Yeter artık bu uydurmalar," diye bağırdı, üzüntüsünden belli oluyordu. Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisindeki rolüyle tanınan oyuncu, bu haberin hem kendi özel hayatını hem de Mucize Doktor dizisinin yıldızı Sinem Ünsal'ın hayatını etkilediğini söylemekten çekinmedi. Her şey, bazı hayranlarının Ozan ile Sinem'i Nişantaşı'ndaki şık bir restoranda yemek yerken gördüklerini iddia etmesiyle başladı. Tanıkların ifadelerine göre, aralarındaki suç ortaklığı apaçık ortadaydı ancak hiçbiri, aralarındaki ilişkinin basit bir arkadaşlıktan öteye gittiğini doğrulamadı. Ancak sosyal medya, gizli bir aşka işaret eden mesajlarla çalkalandı. Ozan'ın o akşam yemeğinin ardından geceyi Sinem'in evinde geçirdiğine dair bazı medya kuruluşlarının haber yapmasıyla gerilim daha da tırmandı. Bunun üzerine oyuncu öfkeden kudurdu. Böyle bir şeyi nasıl uydurursun? Biz arkadaşız, nokta. Mahremiyetimize saygı gösterin, diye bağırdı Ozan. Muhabirlerin baskısıyla yüzü kıpkırmızı olmuştu. Sinem Ünsal ise daha ölçülü açıklamalarla ortalığı sakinleştirmeye çalışarak, Ozan çok değerli bir dost, başka bir şey değil. Lütfen bizi olmayan hikayelere bulaştırmayın, dedi. Bu açıklamalara rağmen söylentiler devam etti. Sosyal medyada çok sayıda kullanıcı Ozan ile Sinem arasındaki kimyanın basit bir arkadaşlıktan ibaret olmadığını savundu. Hatta bazı hayranlar, iddia edilen çifti destekleyen hesaplar açarak fotoğraf montajları ve tartışmayı daha da körükleyen teoriler paylaştı. Çiftin medya baskısından kaçınmak için ilişkilerini gizlediğine inanan coşkulu bir takipçi, Twitter'da, birbirlerine çok yakışıyorlar, yazdı. O arada Ozan Akbaba, bu tür bilgileri delil olmadan yaymaya devam edenler hakkında yasal işlem başlatacağı uyarısında bulunarak öfkesini dile getirmeye devam etti. Yalanlarla itibarımızı zedelemelerine izin vermeyeceğim. Bu söylentileri yaymaya devam edenlere dava açmayı düşünüyorum, diye tehdit eden oyuncu, ciddi bir bakışla daha fazla spekülasyona tahammül etmeyeceğini açıkça belirtti. Sinem Ünsal ise durumdan gözle görülür şek.